Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biberli lor yapacağız. beş yüz gram yağlı kahvaltılık lor kullanıyorum. Yağsız lor olmayacak. Eğer yağsız lor peyniri kullanırsanız içine tereyağı koymanız gerekir. Lor peynirimi kabıma aldım. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum ve güzelce tuzun her yerine gelmesi için karıştırıyorum. on tane sivri kıl biberim var. Onları bu şekilde doğradım ve lor peynirimin içerisine ekliyorum. Daha sonra tekrardan karıştırıyorum. Bu arada sivri biberlerinizi acı severseniz eğer acı biber de ekleyebilirsiniz bir iki tane. Ama ben sade acısız biberle yaptım. İkisi de çok lezzetli oluyor. İyice karıştı biberle lorlarımız. Şimdi böyle küçük kavanozlarımıza lorlarımızı güzelce yerleştireceğim. Çok sıkı sıkıya bastırmayacağım ama hava boşluğu kalmasını da istemiyorum. O yüzden hafif hafif yanlarından bastırıp o havasını alacağım. Bu şekilde küçük küçük kavanozlara koyuyorum. Kahvaltıya sunumu da iyi oluyor. Açtığımız zaman da bitiyor. Böyle kavanozlara yerleştiriyorum. Bu ölçülerle bu kavanozlardan üç tane çıktı. Bu şekilde kavanozlarım hazır. Şimdi bir su bardağı ılık sütüm var. Onları kavanozun üzerine şöyle döküyorum. Azar azar. Çok sulu olmayacak. Çok da katı olmayacak. Bir bardak sütümden biraz arttı. Yanlarından bu şekilde hafif hafif bastırarak havasını alıyorum. Ve sütümün içerisine işlemesini sağlıyorum. Bu şekilde kavanozlarım hazır. Şimdi ağzını kapatacağım. Biberler turşu tadını alıyor. Çok lezzetli oluyor.
Bir gün dışarıda bekleteceğim ve daha sonra yirmi yirmi beş gün buzdolabında bekleteceğim. yirmi beş gün oldu. Lorlu biberlerim yemeğe hazır. Bakın bu şekilde sütünü çekmiş halde. Şimdi servis tabağına alıp size göstereceğim. O yeşil biberlerim sarıya dönmüş renkleri. Çok güzel kokuyor inanın. Bu şekilde kahvaltılarınızda muhteşem bir lezzet denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.